Merhabalar değerli izleyiciler. Dünyada ne olmuş, ne bitmiş yeni gelişmelerle karşınızdayız. on iki Şubat tarihinde yaşanan son gelişmeleri aktarıyoruz. An itibariyle tıpkı iki hafta önce olduğu gibi Rusya tarafından Libya'ya yoğun sevkiyat yapılıyor. Daha önce yayınladığımız videoda yeni Pantsir sistemlerinin Hafter'e teslim edildiğini söylemiştik. Yeni görüntüler Libya medyasına düşmüş durumda. Görüntülerde bu sefer Rusya'nın bir dizi T yetmiş iki tankını özellikle Hafter'in oğlu Saddam Hafter'in yönettiği Tarık Bin Ziyad milislerinin karargahına sevk ettiği görüntüler paylaşılıyor. Wagner bilindiği gibi isim değiştirmiş, Rusya'nın Afrika Kolordusu ismini almıştı. Burada Libya'ya yaklaşık olarak kırk tank sevkiyatı yapıldığı yönünde Libya medyasında Şubat kanalında yeni görüntüler paylaşılıyor. Wagner paralı askeri isim değiştirmişti. Burada Rusya'nın Afrika Kolordusu yeni bir üs kuruyor. T yetmiş iki, T seksen ve çeşitli sistemlerinde bulunduğu toplamda kırk tank Tobruk limanından Hafter'in karargahına, özellikle El Racma'da bulunan karargaha da sevk ediliyor. Buradan görüntüleri görmektesiniz. Hafter yoğun bir silahlanma yarışında. Geçen günlerde yine Hafter'in dördüncü kez Rusya Federasyonu Savunma Bakan Yardımcısı Yunus Bek Yevkurov'la görüştüğünü hatırlatalım. Yevkurov Libya'ya gitmiş ve Hafter'le görüşmüştü. Libya'da bu şekilde sıcak bir gelişmeyi aktarmak istedik. Bunun dışında Libya'da Hafter'in sürekli olarak tatbikatlara devam ettiğini hatırlatalım. Diğer bir gelişme, an itibariyle Rusya'nın bir denizaltısının yüzer havuzdan çıkarıldığı ve onarımının tamamlandığı duyuruldu. Vitalkus denizaltısının an itibariyle Rus ordusu hizmetine devam edeceği yönünde Vladivostok tersanesinden kısa bir görüntü paylaşılıyor. Bir diğer haber aktaralım. Suriye'ye gidiyoruz. Suriye Dışişleri Bakanı Faysal Mikat konuşuyor. Tel Aviv ve İsrail'e karşı savaşmaya hazırız. Ancak Golan'ı özgürleştirmek önceliklerimizden birisi olduğundan ne zaman ve nasıl olacağına karar verecek olan biziz açıklamasını yapıyor. Ardından İran Cumhurbaşkanı Reisi'nin seçimleri kazandığı için Azerbaycan Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'i tebrik etmesi üzerine Güney Azerbaycan Milli Hareketi'nden Elyar Türker tarafından yeni bir açıklama yapıldı. Kısaca bakalım.
Bu təbrik edənlərin içində İran Cumhurbaşqanı İbrahim Rəisi də vardır. Şaşırtıcı budur ki, son dörd ildə İran ikinci Qarabağ Savaşından sonra Azərbaycana qarşı hep düşman mevqi sərgiləmişdir. Hep Ermənistanın yanında olmuşdur. Zəngəzur koridoruna qarşı durmuşdur.
İran'da Hamaney'in yardımcılarından Ali Saidi herkesi güldürecek açıklamalarda bulundu. Dünyanın en güçlü beş büyük gücünden birisiyiz açıklamasını yapıyor. Açıklamalar tam olarak şu şekilde. Biz İran, Amerika, Çin, Rusya ve Hindistan'ın yanında beşinci büyük gücüz açıklamasını yapıyor. Diğer bir gelişme, Birleşik Arap Emirlikleri'nde Dünya Hükümet Başkanları Zirvesi gerçekleşecek.
Fakat bir devlet olmamasına rağmen Birleşik Arap Emirlikleri'nin buraya Barzani'yi çağırması tepki toplamış durumda. Irak'ın ayrılıkçı bölgesel yönetim başkanı Barzani'nin Dünya Hükümet Zirvesi'ne katılmak üzere Birleşik Arap Emirlikleri'ni ziyaret ettiği görüntüler paylaşılıyor. Diğer bir gelişme, NATO tarafından Ukrayna askerlerine eğitim veriliyor. Dolayısıyla İspanya Savunma Komutanlığı tarafından Patriot'ların kullanımına yönelik Ukrayna ordusuna eğitim verildiği görüntüler paylaşılıyor. Patriot'ın bakım modüllerine yer alan Ukraynalı askerler şeklinde Ukrayna Deniz Kuvvetleri'nin eğitim aldığı görüntüler paylaşılmış durumda. Yine Almanya tarafından NATO'nun AWACS istihbarat ve gözetleme uçaklarının nasıl kullanıldığına yönelik kısa bir video paylaşılırken, sosyal medyada Almanların özellikle NATO AWACS uçaklarıyla gözetleme yaptığına yönelik de haberler paylaşılıyor. Sudan'a gidiyoruz. Sudan'la iç savaş devam ederken darbeci Hızlı Destek Kuvvetleri tarafından birinci Piyade Komutanı Niyala bölgesinden görüntüler paylaşıyor. Vatandaşları bir arada tutup Burhan'ı devireceğiz tehdidinde bulundu. Sudan'daki iç savaş devam ederken Kazakistan'a gidiyoruz. Kazakistan'da bilindiği gibi Kazakistan milli politikası kurulsun diyen ve daha sonrasında gözaltına alınan kişi için halk gösteri düzenliyor. İnsanlar evlerinin en güzel yerlerinden fotoğraf vermek ister paylaşımı yapılırken Kazak milli politikası oluşturulsun dediği için Kremlin yanlısı Cumhurbaşkanı Tokayev tarafından yedi yıl hapse mahkum edilen Kazakistan Milli Hareketi Alga Kazakistan lideri Marat için halk gösteri düzenliyor. Tabi toplu olarak gösteri düzenlenemiyor. Bir diğer gelişmeyi aktaralım. Irak'a gidiyoruz. Irak Ordusu Genelkurmay Başkan Yardımcısı El Mira'nın El Nasır sahasını ziyaret ettiği yönde de bölgeden görüntüler paylaşılmış. Son dönemde Amerika ve İran arasında çekişmeler devam ederken Irak'tan da sürekli olarak bu tarz görüntüleri aktarıyoruz. Suriye'ye gidiyoruz. Suriye Milli Ordusu Medya Ofisi tarafından yeni bir açıklama yapıldı. Açıklama şu şekilde: Suriye Geçici Hükümeti Savunma Bakanlığı komutasında Suriye Ulusal Ordusu güçlerinin eğitilmesi, seviye ve yeteneklerinin arttırılmasına yönelik çalışmalar devam ediyor. Suriye Milli Ordusu birinci Kolordu yüz otuz üçüncü Tugay Savaşçılarının muharebe ve taktik eğitiminden bir kesit şeklinde henüz video olmasa da az sayıda fotoğraf paylaşılmış durumda. Fransa'ya gidiyoruz. Fransa tarafından Finlandiya'da eğitimler başladı. Fransa ordusu askerleri Finlandiya'da dalgıç kursu eğitimi alıyor. Dolayısıyla Nordik denizcilik taktik kayak üstünden çeşitli görüntüler paylaşılmış. Suriye'deki önemli bir gelişmeyi aktaralım. Suriye'de çeşitli operasyonlar da düzenleniyor. Ülkemiz tarafından bir operasyon düzenlendi. Türk Silahlı Kuvvetleri ve MİT'e ait SİHA'lar Kamışlı bölgesinde Y P G P K K karargahını hedef almış durumda. Yine Y P G'li teröristler Deir ez-Zor kırsalında sivillerin evlerine baskın düzenleyerek çok sayıda genci gözaltına alıyor. Bu şekilde de bir haber paylaşılmış durumda. Yine Suriye'de Esad rejiminin camiyi bombaladığı haberini de aktaralım. İdlib kırsalında Marbit kasabası ağır toplarla bombalandı. Bir cami Esad rejimi tarafından hedef alındı.
Bir diğer gelişme, Ermenistan'la ilgili sıcak bir gelişme var. Ermenistan Başbakanı Nikol Paşinyan konuşuyor. Eğer ülkesine gelirse Putin'i tutuklama yetkisinin olmadığını söyledi. Nikol Paşinyan, Ermenistan'ın iki bin on sekizden sonra kapsamlı demokratik reformlar gerçekleştirdiğini de iddia ediyor. Kendisi İngiliz medyasına konuştu. Ermeni polisinin Putin'in ziyaret etmesi durumunda Uluslararası Adalet Mahkemesi emri uyarınca tutuklayıp tutuklamayacağı sorulduğunda Paşinyan şunları söylüyor. Kapsamlı reformlar yaptık, elbette ki Putin'i tutuklamayacağız açıklamasını yapıyor. Bu açıklamalar an itibariyle Ermenistan ve Rus medyasında gündem olmuş durumda. Yine Kolektif Güvenlik Anlaşması örgütünden çıkıp çıkmayacağı konusunda ve NATO'ya katılıp katılmayacağı konusunda şu açıklamayı yapıyor. Ermenistan NATO'ya katılım konusunu görüşmedi açıklamasını yapıyor ki Türkiye zaten asla onaylamayacaktır. Ermenistan Başbakanı'na göre Ermenistan'la NATO arasında üyeliği öngörmeyen belirli bir işbirliği formatı var açıklaması yapıldı. Gündemimizde böyle bir konu yok. Daha önce bireysel ortaklığımız vardı. Şimdi öngörülemeyen şekilde işbirliğimiz devam ediyor açıklamasını yaparken Ermenistan'ın artık en azından Kolektif Güvenlik Anlaşması örgütünün bir üyesi olduğunu açıklarken Cumhuriyet aynı zamanda blok stratejisinin uzun vadede Ermenistan'ın çıkarlarıyla ilişkisinin iyi olduğunu ifade ediyor. Ermenistan aynı zamanda Bağımsız Devletler Topluluğu ve Avrasya Ekonomik İşbirliği'ne üye açıklamasını yaparken bilindiği gibi NATO üye listesindeki son genişlemenin iki bin yirmi üç yılında Finlandiya'nın örgüte kabul edilmesiyle gerçekleştiğini, bir sonraki genişlemenin ise Macaristan'ın onayını beklediğini hatırlatalım. Finlandiya'ya gidiyoruz. Finlandiya'da ikinci tur başkanlık seçimini Alexander Stubb kazandı. Bu haber de bu şekilde servis edilmiş. Evet değerli izleyiciler, son haberleri aktarmak istedik. Dünyada olmuş ne bitmiş aktardık. Kısacası Libya'daki gelişmeler oldukça önemliydi. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Birleşik Arap Emirlikleri ve Mısır ziyareti de başlıyor. Hoşça kalın.